Arkadaşlar merhaba, yayınıma hoş geldiniz. Bugün sizlere mobille nasıl mining yapıldığını göstereceğim yine. Bu seferki Scala diye bir mining'i kazacağız. Bunun e, solo mining'ini de kazabiliriz. Şeyle, e, işlemcimizle. Hiveos üzerinden olsun, normal olsun. Onu da bir sonraki yayında göstereceğim. Çünkü bu biraz uzun sürecek. Şimdi Scala madenciliği şuradan da görmüş olduğunuz üzere. Bakın. Şimdi bunun sitesine girdiğimiz vakit sadece mobil diye yazıyor. Ve bir dünya şey var. Şimdi Random X, Kangaroo on iki, Yes Power diye algoritmaları varmış. Şimdi hemen şöyle Türkçe'ye çevireceğim. T P U ve A R M mimarlarına uyacak şekilde optimize edilmiştir. Yani işlemcimiz ve telefon işlemcilerine optimize edildiğinden bahsetti, bahsetmekte. Ayrıca protokoller var, işte white paper var vesaire, bir dünya ıvır zıvır var ama biz bunu kazımla ilgileneceğimiz için hemen şurada menüye gelip şuradaki mobil madenciden önce cüzdanımızı indireceğiz burada. Şimdi Türkçe'ye çevirdiğim için böyle yazıyor ama şimdi tıkladığımızda beni hemen şuraya atıyor. Oyun mağazası dediğimde ise direkt Google Play'deki cüzdanını atmakta. Şimdi buradaki Play'i hemen getiriyorum. Şöyle. Şu da benim telefonum. Hemen şuraya yazacağım. Şöyle büyütebilirim biraz. New şeyimiz. Fotoğraf izin verme. Yoksa izin mi verdiriyor bana? Şimdi daha sonraki mobil miner'ı zaten indireceğim. Büyük ihtimal bana izin verdiriyor. Tekrardan aç kapat yaptım. Evet.
Şimdi buradan hemen bir tane adres, name, OK dedim. Sadece bu yeterli. Şimdi bu public adres bu ama alttakini ise hiçbir zaman kaybetmeyeceğimiz şey var. Şu. Bunun fotoğrafını da alabilirsiniz böyle. Yedekte kalsın kenarda. Bu şekilde. Şimdi adresi kaydedebiliriz, kaydetmeyebiliriz. Bu bizim artık şeyimiz. Ee, cüzdanımız. Şimdi geldim buradan. Yine telefon üzerinden sol şurayı mouse'la gördüğünüz yere tıkladım. Download dediğimde bana zaten direkt şey atıyor. Kitabı atıyor. Kitaptan da yine de indir dedim. Burada indiriyor. Şimdi buraya gelelim. Tamam, adres cüzdanımız tamam. İşte Download A P K diyor. Görmüş olduğunuz üzere. Yine burada da hemen direkt A P K'sini indirebiliyor. Aynı zaten. Şimdi bunu tıklayıp şeyde çalıştırabiliriz. Bir tane emülatörüm var. Bakalım çalışacak mı aslında? Bir denemekte fayda var. Bu da tamam. İndi mi bu? Hemen şuna bakayım. Evet, inmiş. Yüklüyorum. Cüzdanımı buraya yapıştırdım. Adresimi yapıştır dedi. Yapıştırdım. Şimdi burada gördüğünüz üzere Hero Miners'ın sitesiyle de hemen göstereceğim bunu size. Burada Hero Miners'ın havuzuyla, sitesiyle de hem havuzuyla da Scala var zaten. Tıkladığımda bakın. Burada hatta Asya Türkiye lokasyonu bile var. Yani burada da dediğim gibi Hivos'ta da aslında kazılabilir. Bunu da yapmak lazım. Şimdi burada Hero Miners veya Official Pool Scala'nın kendi adresiyle de kazabiliriz. Hero Miners'ta bir nokta dört M H bölü saniye bir havuz şeyi var. Scala'da da dokuz yüz seksen dokuz K H var. Şimdi Scala, herkes Scala ile demiş. Biz de Scala ile yapalım. Şimdi burada Hemen göstereyim. Az önce bir geri geleyim. Ah, pardon. Görüyor zannettim. Ee, şöyle ki şimdi bir Scala'nın havuzu var. Hatta bunların hepsi havuz. Şimdi biz Hero Miners'ın havuzunu seçmeyeceğim. Scala'nın havuzundan ilerleyeceğim. İlerledim. Burada da telefon ayarları var. İşte Max yetmişte büyük ihtimalle ya kapatır ya bildirim verir. kırk derecede batarya ya kapatır ya da yine bildirim verir. C P U core'ların hepsini çalıştırabilirsiniz veya dördünü veya üçünü, beşini vesaire çalıştırabilirsiniz. Şimdi ben dördünü çalıştırıyorum. Ekranımız bu. Şimdi burada hiçbir şey yok. Şöyle bakalım. Aynen, hiçbir şey yok. Şimdi start dedim. Yani burada önemli olan aslında şeye dikkat etmemiz lazım. İşlemcinin sıcaklığına vesaire, bunlara çok çok dikkat etmemiz lazım. Ne olur ne olmaz. Yani burada aslında bir telefonu da korumak lazım. Şimdi biraz kazımı yapacağım. Eski bir telefonla denemek lazım aslında bunu. Minimum elli X L A'da para yollanıyormuş. İşte buradaki aktiviteleri söylüyor bana. Vesaire vesaire. Şimdi bir yüzde doksan dörtte doksan altıda bir dolsun. Şimdi running dedi, iki yüz otuz bir dördü verdi. sekizi de verse verse dört yüz elli versin. Büyük ihtimal öyle olur. iki yüz otuz üç, otuz üç. Şöyle bir yenileyim. Hatta direkt hemen verdi. Şimdi burada iki yüz otuz üçlük olay aslında çok az bir olay ve çok az bir meblağ vereceği için yani bu sekiz core'la dört yüz elli hash ne verir? Bir onun da bir hesaplamalarına bakarız birazdan. Bu işlem bu kadar oluyor telefonla. Kendi programıyla, kendi cüzdan adresiyle bu şekilde yapabilirsiniz. Şimdi bir hiveos tarafına geçeceğim aslında. Hiveos'ta nasıl oluyor? Bir de ona bakalım. Evet, şimdi Hiveos'a gelelim. Hiveos'ta ise nasıl yapacağız? Burada Scala. Önce cüzdanımızı zaten Scala veya X L A.
Hemen buradan cüzdanımızı, az önceki telefondan yaptığımız cüzdanımızı buraya kopyaladım. Burada X L A cüzdan yazdım. Create dedim. Tamam. X L A'da tamam. Şimdi akabinde hemen Flash'ta geldim. Gördüğünüz üzere Hero Miners hemen çıktı. Türkiye lokasyonunu seçeyim. Burada da XMyRig New ve Multi A M D ve C P U olmak üzere. Şimdi New'den şuradan bütün algoritmalar tamam. Olay bu kadar. Cüzdan, Hero Miners, işte algoritmalar X L A V altı D F Y X diyor. Yalnız bir buna bakalım hemen. Heh, şurada. Algoritma. Şimdi algoritma startı bu yazıyor şimdi bunda da. Şimdi önce bir onu deneyelim bakalım olacak mı? Eğer ki olmazsa Panthera'yı deneriz. Veya Panthera var mı? Bir de ona bakalım orada. Versiyon yedi. Öbürü neydi? Versiyon altı. Şimdi hangisini yapacağız? Dediğim gibi önce bunu bir deneyelim. Tamam, şimdi biraz sonra çalıştırıyorum. Şimdi her şeyimiz hazır. Direkt buradan roketliyorum ve bekliyorum. Deneme yaptığım kartım zaten bu benim bin altı yüz altmış diye. Bakarsanız algoritmanın nasıl hata verdiğini burada da görürsünüz. Evet. Algoritma hata verdi. Şimdi hemen algoritmayı düzeltip tekrardan deneyeceğiz. Patera'ydı algoritma. Hemen bunu save'liyorum, update'liyorum. Devam. İşte bir config olsun.
Bakın Patera anında gördü. Yani ben deneme amaçlı yapmıştım zaten onu. Size de söyledim. Patera anında gördü. Şimdi bekliyorum bakalım kaç hash vereceğini. Telefon iki yüz otuz beş hash'lara yakın verdi. Bir de Hiveos'a bakalım. Bir daha bir yenileyim. bir nokta iki K H verdi. Bu da bizim hemen neredeydi o? Durun. Hero Miners'ı kapattım mı ben? Şurada hesaplaması var. Şöyle bir bakayım hızlıca. Heh, Hero Miners burada. Şimdi buraya cüzdanımı kopyalayacağım. Cüzdan çok uzun olduğu için hemen şuradan alacağım. İyi, Rig'i tanımış. Yavaş yavaş düşmeye başlamış. Şimdi ne kadar bu X L A desek? Tutarı ne kadar? sıfır nokta sıfır sıfır yirmi beş. Zaten bu kazımların hepsi bir Raptor'un furyası vardı bilirsiniz. Bir o çok revaçtaydı. Sonra o da düştü bayağı bir. Aynı bu şekilde de bunlar da böyle. Ya artarsa deyip azıcık kazıp kenara koyacağız. Yine bekleyeceğiz. Önceki kazımlardaki gibi. Ya da direkt kazacağız abi solo. Direkt atacağız kenara. Şu anda biz mesela sola kazıyoruz. Hangi borsada var bunun derseniz. Trade Ogre'de varmış mesela. Bu Trade Ogre'de direkt al sat, e, çevirme, kendi cüzdanınıza atma vesaire yapabilirsiniz. Ama dediğim gibi işlemcinin ne kadar kazdığını şu anda bilemem. E, benim işlemcimde yaklaşık, tekrardan gireyim şuraya. bin on kazıyor. bin on K H. bin on K H ise ne kadar veriyor? Hemen şuradan yapabiliyor muyduk?
Buradan hesaplama aracı vardı sanki, öyle hatırlıyorum da şu anda gözükmüyor ama. Ödeme. Ödemeye bakayım. Valla maalesef bulamadım ama bir dakika, bir daha bakacağım son defa. K H veriyor. Şimdi K H'ı bin on. Şimdi buraya direkt bin on yazarsam K H mı oluyor burası? Hesaplama desem. Yani ayda bir dolar hiçbir şey değil şu anda. Eğer böyleyse çok kötü. Neyse, hesaplamayı artık size bırakıyorum. Şimdi burada da size bir şey değineceğim. Hemen yine tekrardan. Stars'tan burada da nasıl Windows'ta kazıldığını da S R B Miner'la da gösteriyor. Algoritmalarını vesaire. Bakarsanız şurada. Hepsi burada mevcut. Bu şekilde de Windows üzerinden işlemcinizle de kazım yapabilirsiniz. Kazım işini size bırakıyorum. Ben sadece bu şekilde de kazılacağını hem telefonda hem Hiveos'ta da göstermiş oldum sizlere. Başka bir yayında tekrardan görüşmek üzere. Hoşça kalın.